Dostlarımızla, büyüklerimizle, ülkemizle, liderlerimizle hep birlikte bir olduk, biz olduk ve bugünlere geldik.
Fuzul, helal lokmaya odaklanan kişilerin tasarruflarını değerlendiren bir birliktelik. Aslında fuzul, iyilerin dayanışması, kaynaşması, birlikteliği de demektir.
Bu bir bayrak yarışı diyorum. Biz başlarken 1990'lı yıllarda, şimdi 2025'li yıllara geldik. Halen bu bayrak olabildiğince güçlü bir şekilde devam ediyor.
Henry Ford'un güzel bir sözü var. Bir araya gelmek başlangıç, bir arada durabilmek, ilerlemek, birlikte çalışmaksa başarıdır der.
Çok daha insanı finansal özgürlüğe kavuşturmak için çok daha fazla şube açacağız. Asıl finans, ilk düşünülen finans olmaya çalışacağız.
Aslında Fuzul aynı zamanda güvenin adresi.
Önemli bir hikayenin başlangıcına şahitlik ediyoruz.